Rüyada kan aldırmak veya kan vermek ne anlama gelir? Rüyada kan aldırmak, eğer dindar birisiyseniz mutluluğa, aksi takdirde çıkan kan miktarınca olumsuzluğa, damarınızdan kan aldırdığınızı görmek bol miktarda mal elde etmeye işarettir. Aldırdığı kanın siyah ve koyu renk çıktığını görmek manevi diriliğe ve vücut sıhhatine, sağ tarafından kan aldırmak malın, sol tarafından kan aldırmak dost ve tanıdıkların kendisini anmasına işarettir. Kan almaya ya da aldırmaya niyet etmek günahlardan tövbe etmeye, kan alınmak amacıyla neşter vurulduğu ya da gerekli işlemler yapıldığı halde kanın çıkmadığını görmek işlerin olumsuz olmasına işarettir. Rüyada çocuğun kan aldırması erkek çocuklar için sünnet olmasına, mahkum kişi eğer kan aldırdığını görürse hapislikten kurtulmaya, eğer bu rüyayı genç bir kız görürse onun evlenmesine, tanımadığı kadının kendinden kan alması bahtının açılmasına, kan aldırmak şirket ortaklığına, yolculuğa, başarıya, emanetleri yerine getirmeye, sözleşmeye, memuriyete, kültürlü insanlarla muhabbet etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.